Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, aylık kitap alışverişimizi yaptık D and R'dan. İnternet üzerinden aldık. Ee, hazır kitaplar gelmişken biz de, e, sizlere bir kutu açılımı yapalım dedim. Hem kitaplar üzerine konuşuruz hem de, e, böyle farklı bir içerik olur istedim. Ee, daha önceden kutunun bant kısımlarını açtım arkadaşlar ama içini açmadım. İlk defa beraber açacağız. Ve, e, o kitapları ilk elime aldığımdaki kitap hakkındaki fikirlerimi sizinle paylaşacağım. E, bu kitapları eşimle beraber söyledik. Kitapların yarısını o söyledi, yarısını ben söyledim. Biz o şekilde alışveriş yapıyoruz. Bir kitap o söylüyor, bir kitap ben söylüyorum. Daha sonra bütün kitapları beraber okuyoruz. E, tabii istediğimiz, sevdiğimiz kitaplar oluyor daha çok. E, eşimle de zaten, e, yıllardır aynı kitapları okuduğumuz için birbirimizin tarzını biliyoruz. E, bu şekilde okumalar yapıyoruz. Şimdi kutu açılımına gelmeden önce D and R'dan şu şekilde bir kutu gelmiş. <laughs> Kutu çok önemli değil arkadaşlar. Üzerinde faturası da var. Zaten güvenli bir site. Evet, ilk kitabımız Sineklerin Tanrısı diye Mina Urgan'a ait bir çevirisi. Mina Urgan'a ait yazarı, asıl yazarı kim? William Golding diye bir yazar arkadaşlar. Bu kitabı seçmemizdeki asıl sebep, bunu galiba eşim istemişti Sineklerin Tanrısı kitabını. Ben de çevirici Mine Urgan'ı gördüğüm zaman, Mine Urgan zaten tanıdığımız bir yazar. E, merak ettim, olur dedim, alabiliriz dedim. Öylelik bu kitabı söyledik. E, bu kitap ilk okuyacağım kitaplar arasında bulunmuyor ama mutlaka okuyup, e, şeyde paylaşacağım. YouTube hesabımızda paylaşacağım. Şu şekilde göstereyim. İş Bankası'na ait bir kitap. Arkasında yazarın hayatı var. İşte kitapla ilgili kısa bir Mine Urgan'ın yazısı var. Güzel bir eser olduğunu düşünüyorum. Sineklerin Tanrısı. Daha sonra ikinci kitabımız Falih Rıfkı Atay'dan Zeytindağı kitabı. Bu kitabı da Falih Rıfkı Atay için aldık. Onun bir eserini okumak istedim. Daha önce hiçbir eserini okumamıştım. Ee, edebiyatımızda önemli bir isim Falih, Falih Rıfkı Atay. Onunla da tanışmak istedim. O sebepten dolayı böyle küçükmüş kitap ama birazcık. Küçük olması, e, beni şaşırttı. Bir hikaye kitabı, hikaye kitabı gibi duruyor. Şöyle Zeytindağı. Evet. Bu, bu da benim seçtiğim kitaplardan bir tanesi. Mim Kemal Öke'nin. Ee, Mim Kemal Öke çok büyük bir tarihçi. Onun yazdığı bu Biat isimli, e, kitabı merak ettim. Aynı zamanda Akdeniz'deki korsanların, pardon ne korsanı, Akdeniz'deki Osmanlı donanmasındaki bir Levent'in, e, hayatını anlatıyor. E, bu konu bana ilginç geldi arkadaşlar. Merak ettiğim için aldım. Şu şekilde Biat. Herkese öneririm diyemeyeceğim. Daha okumadım. Okuduktan sonra kanalımda bunu da paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Bu ilk okuyacağım kitap olacak. Biat. Bakayım kaç sayfaymış. O dolu dolu dört yüz sayfa.
Evet, devam edelim. Evet, Genç Werther'in Acıları. Bunu eşim seçti Can Yayınları'nda. Ona da bir arkadaşı tavsiye etmişti mutlaka oku diye. Ee, bu da dünya klasiklerinde olan bir eser diye hatırlıyorum. Genç Werther'in Acıları. Mutlaka ben de bunu okuyacağım. Bu da büyük ihtimal okuyacağım ikinci kitap olur. Devam edelim. Şöyle bir poşet var arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Evet. Bu iş kafada bitiyor. Bu da eşimin seçtiği kitaplardan bir tanesi. Motivasyon kitabıdır büyük ihtimalle. Ee, kişisel gelişim kitabıdır. Kanalda paylaştığım bütün kişisel gelişim kitapları eşime ait olan kitaplar. Zaten o yüzden çok fazla anlatamıyorum o kitapları yeterince. Yani kendim o kitapların hakkını verdiğini kendim de çok fazla inanmıyorum. Çünkü arkadaşlar önce bir kitabı okuyup anladık, anlayabilmek için önce o konuda biraz hani bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Belli bir derinliğiniz olması gerekiyor ki bunu tam anlamıyla o kitabı anlayıp özümseyip başka insanlara anlatabilirsiniz. Mesela daha önce kanalda anlattığım Sim- Simülakrlar ve Simülasyon diye bir kitap vardı. O eşimin kitabı. Anlattığım altında yirmi tane yorum var. yirmisi de e, yazarını yanlış söylemişim, konusunu anlamamışım, ne olduğunu bilmiyorum, bu kitabı niye okudun diye soran bile vardı. Öyle oluyorsunuz arkadaşlar. Bu İş Kafada Bitiyor kitabını elbet ben de okuyacağım. Ama tabii bu diğer eserlerden sonra okuyacağım. Bunu da size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş ben de kişisel gelişim konusunda bir şeyler öğrenmeye başlıyorum. Evet, son kitabımız Nietzsche Ağlama, Ağladığında adlı eser. Bunu da eşim aldı. Bu kitap hakkında hiçbir şey bilmiyorum Nietzsche Ağladığında. Dedi ki bana, bu kitabı okumadıysan sen hiç kitap okumamışsındır dedi. Benim dedi hayatımda dedi okuduğum en güzel kitap dedi. Ben de çok merak ettim. Madem seni bu kadar etkiledi, bakalım beni de etkileyecek mi dedim. Ve bu kitabı beraber seçtik diyebiliriz arkadaşlar. dört yüz otuz sayfa. O da aynı zamanda dedi ki ben o kitabı tekrar okurum dedi. Yani tekrar tekrar okunabilecek bir eser. Evet, bir tane de dergi söyledik arkadaşlar. Hiç dergi almıyorduk. Farklılık olsun, olsun dedik. Bakalım bu dergi nasılmış. Aslında biz bu dergiyi iki tane zannediyorduk ama bir tane göndermişler. Hatta biz bu dergiyi markette gördüğümüzde de demiş ki aa biz bu parayı iki tane almıştık, burada bir tane satıyorlar falan demiştik ama öyle değilmiş <laughs> arkadaşlar. Yanlış anlamışız. Bir tane Kafka Okur dergisi geldi şu şekilde. İsterseniz derginin içerisinde bir poster var galiba. William Shakespeare'e ait bir poster var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle. Şöyle bir şey. Kendim ele aldım, kendimi yeniden iyileştirdim diye de arkasında şöyle bir söz var arkadaşlar. Evet, kutumuz bitti. Ee, eminim güzel bir video olmuştur inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.